Yalçin Avcı için şöyle böyle diyen insanlar var. Ben bunların hepsini şiddetle kınıyorum. Yalçin Avcı gibi olsanız sırtınız yere gelmez. Onda hem manevi hem maddi güç var. Tabii en çok maddi güç. Kendisi birçok servetin sahibi ama o güzel alçak gönüllü sayesinde istese jipe biner. Ama binmiyor. Binmiyor. Kolay mı kuruldu zannediyorsunuz Avantgard mağazalar zinciri? Bir sürü emek harcadı ona. Avantgard bugün bir dünya markasıdır. Avantgard kaliteli hizmet sunar. Avantgard kaliteyi ucuza satmanın adıdır. Kolay kurulmadı bu marka. Karanlıklardan doğdu.